Tarih bize anlatılandan çok daha fazlasını saklar. Bazı gerçekler yüzlerce yıl boyunca tozlu raflarda unutulmaz, kasıtlı olarak gizlenir. Osmanlı arşivlerinin derinliklerinde bulunan Mısır piramitleri hakkında yazılmış bir belge, bugün bile tarihçileri ve bilim insanlarını şaşkına çeviriyor. Çünkü bu belge yalnızca bir inşa hikayesi değil, aynı zamanda insanlık tarihinin unuttuğu bir sırrın kapısıydı. on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı İmparatorluğu, Mısır üzerindeki etkisini koruyordu. Ancak o dönemde Mısır'da tuhaf söylentiler dolaşmaya başlamıştı. Piramitlerin yakınlarında garip ışıklar görülüyor, geceleri kumların altından yankılanan metal sesleri duyuluyordu. Bu söylentiler üzerine saray gizli bir heyet oluşturdu. Görevleri piramitlerdeki sırları araştırmak ve gerekirse tüm bulguları İstanbul'a taşımaktı. Heyet özel izinle Nil boyunca ilerledi. Giza bölgesine vardığında gördükleri şey, insanın hayal gücünü bile zorlayacak cinstendi. O devasa taş bloklar sanki bir tanrı eliyle yerleştirilmiş gibiydi. Günümüzde bile bilim insanları bu taşların nasıl bu kadar hassas biçimde taşındığını, nasıl milim hatasız yerleştirildiğini tam olarak açıklayamıyor. Fakat o Osmanlı heyeti bir şey bulmuştu. Geceleri piramitlerin altında keşfettikleri bir tünel sistemi tıpkı bir labirent gibiydi. Duvarlarda hiyerogliflerin arasında garip geometrik şekiller vardı ve tam ortasında mavi bir taşın çevresine dizilmiş demir çubuklar. Heyetin lideri bu taşı İstanbul'a getirdi. Saray kayıtlarına göre taş, ışığa tutulduğunda mavi bir alev gibi parlıyordu. O taş, yıldız taşı olarak adlandırıldı. Ve bu taşla birlikte gelen belgeler, yıllar sonra Yıldız Kulesi Arşivi denilen gizli bir odada saklandı. O belgelerden biri, Sesin Gücü başlıklı bir metindi. Metinde şöyle yazıyordu: taşları yerinden oynatan eller değil, titreşimin kendisidir. Ses, tanrısal bir güçtür. Ona hükmeden, maddeye de hükmeder. Bu satırlar, modern çağda bile anlamını koruyor. Çünkü bazı araştırmacılara göre piramitler yalnızca mezar değil, dev bir rezonans odasıydı. Heyet, bir süre daha araştırmalar yaptıktan sonra Mısır Valiliğine rapor sundu. Raporun sonunda şu ifade yer alıyordu: Burada zaman farklı akıyor. Bu cümle, belgelerin neden gizlendiğini açıklar nitelikteydi. Çünkü bu rapor sadece arkeolojik bir keşif değildi. Zamanla oynamanın mümkün olduğuna dair bir ima içeriyordu. Osmanlı Sarayı'nda belgeler incelendi. Fakat kısa süre sonra emir geldi. Bu evraklar devlet sırrı kapsamına alınacaktır. Belgelerin üstüne kırmızı mühür basıldı ve Yıldız Sarayı'ndaki gizli arşiv odasına kaldırıldı. Fakat orada bitmedi. on dokuzuncu yüzyılın ortasında bu belgeleri yeniden açtıran bir isim vardı. Sultan Abdülaziz. Abdülaziz, bilimle yakından ilgilenen bir padişahtı, piramitlerin sırrını çözmek istiyordu.
Kayıtlara göre özel bir heyet İstanbul'dan Kahire'ye gönderildi. Bu heyetin başında dönemin ünlü astronomu Mehmet Esad Efendi bulunuyordu. Esad Efendi piramitlerde birkaç hafta geçirdi. Notlarında şöyle yazmıştı: Yüksek taşların içinden bir uğultu gelir. Sanki nefes alır gibidir. Ve ardından bir başka cümle: O sesin kaynağı taş değil, içindeki ışıktır. Bu ifadeler bugünün akustik fiziğiyle bile açıklanamıyor. Yıllar sonra aynı belgeler yeniden açıldı. Bu kez yirminci yüzyılın başlarında. Arşivleri inceleyen tarihçilerden biri bir satır fark etti. Satırda şöyle yazıyordu: Kıyamet günü geldiğinde taşların içindeki ses yeniden yükselecek. Bu sıradan bir not değildi. Bu, piramitlerin bir enerji kaynağı olarak görülmüş olabileceğine dair en net ipucuydu. Osmanlı kayıtlarında ışıkla yazılmış tılsım diye geçen bir bölüm daha vardı. Orada şöyle yazıyordu: Bir kralın mezarında taş duvarlara kazınan ışık harfleri bin yılda bir yeniden parlar. Günümüz araştırmacıları bu cümlenin lazer benzeri bir teknolojiye işaret ettiğini düşünüyor. Çünkü piramitlerin bazı iç duvarlarında hala açıklanamayan yanık izleri var. Bunlar ne ateşle, ne meşaleyle açıklanabiliyor. Belki de antik çağlarda ışık enerjisiyle taş işleniyordu. Ancak bu bilgi çağlar boyunca gizlendi. yirminci yüzyılda Mısır'daki İngiliz arkeologlar Osmanlı arşivlerinden bahseden birkaç belge buldu. Ama belgelerin asılları hala kayıptı. Bazı iddialara göre belgeler Topkapı Sarayı'ndaki gizli bir odada, Yıldız Arşivi'nin altında tutuluyor. Bu odanın yerini bilen çok az kişi kaldı. Hatta bazı tarihçiler o odanın girişini gösteren bir haritanın Sultan Abdülhamid'in şahsi kütüphanesinde saklandığını söylüyor. Eğer bu doğruysa piramitlerin sırrı sadece Mısır'da değil, İstanbul'un kalbinde saklı olabilir. Son yıllarda bazı araştırmacılar yıldız taşı benzeri mineralleri incelemeye başladı. Bu taşların çevresinde düşük frekanslı bir enerji alanı oluştuğu tespit edildi. Yani belki de o taş gerçekten de zamanla etkileşen bir maddeydi. Eğer öyleyse piramitler yalnızca geçmişin değil, geleceğin de birer makinesiydi. Piramitlerin iç dizaynı bir enerji devresi gibi davranıyor. Giriş tünelleri, hava delikleri değil, frekans kanalları olabilir. Bu çılgın bir teori gibi gelebilir ama aynı şey Osmanlı belgelerinde de ima ediliyor. Çünkü bir raporda şöyle yazıyor: Gökyüzünden gelen bir taş yerin kalbine gömüldü ve o taş zamanı mühürledi. Bu cümle piramitlerin inşa sırrını değil, belki de insanlığın kayıp teknolojisini anlatıyor. Bugün bile arkeologlar piramitlerin altında elektromanyetik anormallikler tespit ediyor. G P S sinyalleri bozuluyor, pusulalar sapıyor ve tıpkı Osmanlı belgelerinde yazdığı gibi burada zaman farklı akıyor. Aradan üç yüz yıl geçti ama o belgeler hala tam olarak açıklanmadı. Belki de açıklanması istenmiyor. Çünkü o belgelerde yazan şey, insanın bugünkü bilgi sınırlarını aşan bir gerçeği ortaya çıkarabilir.
Belki piramitler birer mezar değil, birer kozmik cihazdı. Belki o taşlar yıldızlarla konuşuyordu ve belki o taşların sesi hala duyuluyor. Yalnızca doğru frekansta dinleyenler için. Zamanın İzleri kanalında tarihin derinliklerinde gizlenen bu sırların peşine düşmeye devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Çünkü belki de piramitlerin sırrı geçmişi değil, geleceği anlatıyor.